Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Program Güzel Ankara'nın. Bakalım denk getirebilirsek iyi sonuç almayı da ümit ediyorum Ankara için. Birinci koşuyla başlayalım. Maiden'la başlatılıyor. 8 burada yüksek AGF Halis'le start alıyorlar. Dişi safkan ters mesafedir aslında dişi atlar için. Ancak grubun en tecrübeli ve kazancı yüksek safkanı. Yüksek AGF. Hani tek kullanacak arkadaşlara itiraz etmem 8 nolu safkan için. Ancak dezavantajının dişi at olması olduğunu da söyleyeyim. Ben rakip en azından bir tane ya da iki tane yazılmalı şeklinde öneririm. Yeni koşan safkan, anne hattının güçlü bir hattan geldiğini bildiğimiz Fedai Kahraman atı. 4 yeni koşan at 4 ve ekürler arkadaşlar ara vermişler. Bunlar artı yazar ikisine de. 2 ve Altınoğlu safkanlar ekürlere şans tanınmalı, rakip olarak bence yazılmalı. Erken doğumlu tay yok grupta. Tamamı 4. ay 5. ay civarındalar. O yüzden 1-3 çok sürprize önereceğim safkanlar. Ve diğer atlar tabii. Tek kullanacak arkadaşlara da itiraz etmiyorum. Altıların ilk ayağıdır. Genelde Halis'le AGF ağırlığı biner. 8 gibi adı her ne olursa olsun böyle atlara ilk ayaklarda ya da ikinci ayakta Karkız'a birinin gelmeme ihtimali de yüksek. Yani bunu da açıklayayım. Ancak hani misli kupon yapıyorsanız tek tek gidecekseniz de 8 tek 6 tek itiraz etmem mesela. Olur olur. At yarışı bu. Yazdım geldi o kadar yani. Ya da gelmediyse yeni kupon yaparız. Durum bu. Ben yazılması taraftarıyım gene de bu mesafede. Eğer biraz kısa mesafe olsa hani daha rahat tek önerirdim bu safkanı ama hem mesafe ters hem de AGF ağırlığını her zaman taşırlar. Böyle ilk ayaklardaki atlar. Dikkat etmekte fayda var. İkinci koşu kısa vade 7. Normalde sürprizi açık yarıştır. 3 yukarıların kısa vade 7'si. Hani Altınoğlu safkan dezavantajı İstanbul'dan geliyor. Yoksa bu grubu geçmesi ve kazanması gerekir. Sanırım 1200'ü buldukları için İstanbul'dan Ankara'ya getirdiler atı. Ankara'da çalışmaları yok. Bu da iyi bir şey değil. Ancak piste uyum sağlar ise Ankara pistine 6 Karkız'ın uygun kilosu ile geçilmemesi gerekir. Tek olması gerekir bu kısa vade 7 yarışta. Şarta gelince de AGF'nin eksik koşma potansiyelini barındırır bu şart. Yanına bir at önerirsen kimi önerirsin derseniz eğer bir nolu safkanı, ateşin kanatlarını önerir bırakırım. Diğer atların kazanma ihtimali bence eşit.
Karkız'a bir tane rakip bir nolu safkanı önereceğim. Diğer atların tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Kimi yazsanız da yazmasanız da bence fark etmeyecek. Eşit çıktılar. Ancak Karkız pisti yadırgamazsa bu kısa mesafede, her zaman kazandığı bu mesafede bu atları kolaylıkla geçmesi ya da çıkıp bitirmesi gerekiyor. Misli kuponlara tabii ki direkt tek. AGF zaten. İtirazım yok. Yıkalım derseniz de biri öneririm öncelikle. Üçüncü koşu handikap 15, dişi handikap 1, orta mesafe. Bu mesafe 58,5, 56'dan geliyor Sevalcan için. Uygun. Kilo da uygun. Kilo veren safkanlar var aşağıda iki tane. Birisi 9 yaşında. Diğeri de 1 matra oldu. 2. Hani Müslüm Çelik, bu da AGF'yi taşır. Terbiyesizlik yapmazlarsa kazanır derim ben böyle atlar için. Tek çıkıyor. Kazanması gerekir. 1 kilo aldı. Almasaydı tabii kazandığı için, para kazandığı için handikap da aldı. Aprantiyi koymak zorundalar. Yoksa 64 kilo koşar. O yüzden yarış direkt 2'ye gider bu durumda işte. Ha, Müslüm Çelik önüne bir at alalım, AGF'yi getirmeyelim derlerse yapılıyor mu? Her zaman yapılıyor arkadaşlar. Böyle şeyler at yarışında her zaman vardır. Zaten en güvendiğimiz tekten yatarız. Dikkat edin, yani kuponların yattığı yere bakın. Sürprizden değil, en güvendiğimiz teklerden yatarız. İşte Sevalcan bu grupta tek. Gelmezse, önüne bir at alırsa ne olur? Öncelikle 4'ü, bir matrayı öneririm. Rakip olarak uygun kilosu ile. Ve diğer atlar artık yani 1, 3, çok sürpriz tabii 5 gibi. Burayı tarayan arkadaşlara olmaz demem. Plase başlangıcı her şey yaparlar. Normalde 2'nin kazanması, 4'ten de iyi bir yarış gelip arkasına girmesini bekliyorum. Normali bu. Dördüncü koşu altılı başlangıcı kısa vade 6. Bakın zor bir yarış şartı ancak direkt çıkan 3 tane safkan var. %70'in üzerinde AGF var. Umarım bunların dışına çıkarmazlar. Yani bence çok terbiyesizlik yapmış olurlar. Direkt 2 atım var. İkisinden birinin kazanmasını bekliyorum. 3 Esilal kısmen de olsa grubun en kaliteli atı favorim. Kurtel'in atı. Ankara'da çalışmaları gayet iyi. Tek çarem Kaysvert. Bu da %64 AGF ile bizi işte yanıltan diyeyim. Bu AGF ağırlığına yanıltan ikinci kalmıştı o gün. Safkan oldu. Ahmet Çelik başkası vardı üzerinde. Bugün Ahmet Çelik'le Arap atı 3 nolu safkanı geçmeye çalışacak. İşte Kurtel'le Kaysbert'in savaşını göreceğiz burada. İki tane Kaysbert var. İkisiyle de savaşa çıkıyor. Kendi Arap yetiştirdi. Kendi Arap atıyla.
Bakalım ne yapacaklar ama güzel bir yarış olur. Esilal favorim, ciddi rakibi 6 çıktı. Plasa sürpriz hanesinde de 4'ü. Kazancı yüksek Gazbert'i öneririm tabii ki. Bunun da şansı var 4 nolu safkanın. Ancak öncelik 3 ve 6'nın, hatta 3 ve 6'yı birlikte fotoyu geçerken de bekliyorum kendi adıma. Diğer atlardan tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Ben de çıkmadı. 5. koşu handikap 15, handikap 2. Orta mesafeli bir handikap 2 yarışta 1 olsaydı kilo veren safkanlar çok daha ön planda olurdu. Ancak handikap 2 dediği için yukarıdaki atlar da şanslı kaldılar ki özellikle son yarışında biraz da protesto ya da takılan diyeyim 5. liğinde kapanan bir attı. Tarsus Şelalesi AGF koştu o gün. AGF ağırlığına da takılmış olabilir. Bugün için aşağı yukarı aynı grupta uygun kilosuyla almadı kiloyu ve de tabii işte şanslı koşuyor, favorimdir, kazanabilir. Yarış Arap yarışı bir handikap yarıştır. Tek her zaman risklidir. Yani sürpriz ya da plasa atların her zaman geldiğini gördüğümüz bir şart. 2. Bu da Adana'da yanıltmıştı beni ama bugün iyi koşmasını bekliyorum. Ömer'in My Heart. Bakın 59 kilo ama hala şanslı koşuyor. Akıbete geçirmişti o gün. Akıbet de ciddi bir sürpriz yapmıştı. Bakalım bugün ne yapacaklar ama bugün işler tersine döndü tabii Akıbet için. Rakip 4'ün rakibi 2 ilk etapta. Kilo veren safkanlar var kısmen de olsa. Maiden çıkan 8 ve iyi bir yarış koşmasını beklediğim jokeyini değiştiren 12 Fallo. Bunlar sürpriz yapar gelirler. Yani az atla geçen arkadaşlara bu 4 atı mutlak yazmanızı öneririm. Yani favorim riskli bir tektir. Tek olur mu? 4 nolu safkan risklidir her zaman için ama kazanmasını beklediğim safkan da 4 açıkçası. 2-8, 2 rakip, 8-12 sürpriz atlarım, 6, 7 ve 9 nolu safkanlar. Bunların da başarılı yarışları var. Yarışlarda bu yarışta olurlar. Müslüm Çelik, Yener Bey gibi biraz daha ön planda tutabilirsiniz. Uygun kilosuyla tabii. Gelirler arkadaşlar. Bunlar da gelir. 3, 5, 3 ve 1 kilo alsalar da işte handikap 2'den dolayı ben de geri planda çıkarlar. Ancak hiçbirine itiraz etmem. Yazılırsa 5, 3 ve 1 nolu safkanlar için tercih sebebi yapın. Olmaz demem bu 3 ata da. Bu handikap yarışı da bu şekilde aktarmış olayım sizlere.
6. koşu kısa vade 6 4 yukarı Araplar. Burada sürpriz beklentimiz her zaman için olur. Olması da gerekir. Yarış şartından ve 4 yukarı olmasından dolayı mesafe uzun. Burada favori çıkacak olan dişi safkanlar var. Taçser, Öncü Pınar, Büyük Aysbert. Ancak bu yarış favori eksik koşturur arkadaşlar. Dikkat edin. Tek kullanmayın. Taçser'i tek atacak arkadaşlara tekrar uyarayım. Hani gelmez demiyorum bakın. Kazanır. Yani yarışta şanslı. Grubun en kaliteli atı. Ancak grup atı bir de yani bildiğimiz Taçser. Tek kullanmayın. Yanına at yazmakta fayda var. Dikkatimi çeken, yarışta kazanmasını beklediğim Safkan 5 Özerdinç oldu. Şartlı 5 kazanmıştı. Diyarbakır'dan geliyor. Ona rağmen favorim 7 yaşında avantajı var. Diğeri handikap 16'yı 61 kilo ile kazanıp grup 3'te 5.lik yapan Tahir Baba çok formda geliyor. Bu kısa vade 6 yarış şartında uyan safkan durumunda 6 kazanır da ben yazılması taraftarıyım. Sürprizini 2 handikap yarışı hafif kilo ile kazanıp daha sonra tabii kayıplara giden koşamaz çünkü kilo alır diğer gruplarda. Ancak kısa vade 6 gibi bu şarta geldiğinde uygun kiloyu taşıyan 3 Kanyanlı gelir. Sürpriz atım. Dikkat edin. At yazacak arkadaşlara buraya yazılır yani. Buna bu Cansek Klavye'de itiraz etmem. Bu 3 safkandan sonra bir Çakmakşah. Genelde ikinci çıkarlar böyle yarışlardan. İyi bir attır. Bildiğimiz at zaten. İkincilik bekliyorum. Yazılır tek atılmaz. Tatser aynı mantık. Yani yazılır tek atılmaz 4. Kazanır da 4 Öncü Pınar. Kazancı en yüksek safkan. Tabii ki yazılır. Yani bu şart bakın bu atları kazandıra sokarken diğerler de bunlar da eksik koşarsa diğerlerinden biri kazanacaktır. 7 ve 2 penceredir. Olmaz demem, olur da diyemediğim pencere bıraktım. 2 ve 7. Kapattım, umarım kaçmaz bu pencereden. Beklemiyorum tabii bu yarışta. Çok sürprizde kaldılar. Şarttan dolayı arkadaşlar, yoksa kesinlikle önermem. Bu şart, bu 2 ve 7 dahil böyle atları da kazandırdığını gördüğümüz için aktarmak istedim. Öncelik 5, 6, 3 ben de böyle çıkıyor. Diğer atlar tamamen tercih sebebi size bırakıyorum. 7. koşu şartlı 5 mücadele. Burada da kilo veren, maiden çıkıp kilo veren bir safkan çok da başarılı koştu. 6 Müslüm Çelik devamında devam ediyor. Yani çok 54-55 kiloya biner büyük bir ihtimal. Çok almazsa kiloyu. Grubun kaliteli atlarından çok şanslı koşuyor. Tek olabilir. 7. koşuda Altınoğlu safkanı kuponlarınıza öneririm. Riskli bir tektir ama şarta bence çok güzel uyuyor. Kazanabilir.
Rakibi abisi dişi safkan 7 Maldao, diğeri de Vedat Abişli 4 nolu safkan. Bunlar da uygun kilolu kalite handikap puanıyla şarta uyan diğer safkanlar oldular. 7 dişi olmasa, erkek safkan olsa Müslüm Çelik yerine abisini tercih ederdim tek olarak. Ancak dezavantajı dişi olması, o yüzden 6'yı tek önerebildiğim bu koşuda. 6 rakip 7-4 sürprizini 1 yapar arkadaşlar Çakırlar. Bu 60 kilosuna rağmen koşar. Grubun en kaliteli atı çıktı. Bunlar eksik koşarsa bu 3 safkanda bir iyi yerlerde bitirir. Diğer atlardan tercih sebebi yapmanızı, varsa tuttuğunuzu eklemenizi öneririm tek kullanmıyorsanız. 8. koşu Maiden. Burada da bir tek adayım var aslında. Müslüm Çelik niye bıraktı bu atı bilmiyorum ama bir nolu safkan beraber koşmuşlardı 2 ile. Ben bu atı beğendim. Biri. Bu yarışta da iyi bir koşu bekliyorum kendi adıma. Hani yakın tabii birbirlerine. 2 de yakın. Burada da yüksek AGF 7. İşte bu dişi safkan da mesafe ters. Kazancı yüksek. 4 tane ikincilik. Art niyet gördüm ben bu atta. Tek kullanmayın. Yani böyle atları, AGF'leri bana inandırıcı gelmiyor ya da öyle diyeyim. Çok bildiğimizden değil, hissiyat olarak söyleyebilirim. Yoksa at 4 tane ikincilik yapmış. Yani bir dünya atı geçmiş. Kötü bir at diyemem ki. Sadece tek kullanmayın derim. Mümkünse yanına bir ya da iki at yazarak burayı geçmeye çalışın. Ancak tek kullanacak arkadaşlara da kesinlikle itiraz etmem. Bu kez de diğerleri tabelada kalıyorlar. Bu kazancı yüksek atın arkasına giriyorlar. 7'nin arkasına. Böyle şeyler de görüyoruz. Çok gördük. Yani burada kararı size bırakacağım ama beğendiğim safkan 1 oldu. Rakip 2. 4 AGF almıştı ilk yarışında. Koşmadı. Burada koşabilir. Sürpriz. 7 görünen safkan AGF. İsterlerse çıkarlar. Pek art niyetli gördüğüm için çıkmaya da niyetleri yok gibi. Bakıp izleyeceğiz hep beraber. Kararı size bırakıyorum. Varsa diğer atlardan tuttuğunuz yarış maiden'dır. Olmaz olmaz. Yeni koşan 5, 3, 6, dişi safkan 8, her şey olur böyle maiden'larda. Her sonuç olur bakın. İşte dek getirebilirsek dediğim cümlemin sebebi bu. Yani bir yerden tahmin vermek bu maiden'larda bir yerden sonra çok zor. 3 tane at söylüyorum mesela. Adamın 3 tane at sahibi çıkmayalım diyorlar. Ben yazdım kuponu 3 tane atı. Üçünün de çıkmayacağını yarıştan önce söyledikleri zaman ben ne yapabilirim ki? Herhangi bir at gelecek demektir bundan dışında. Yani bu bana böyle bir şey olmaz tabii.
Yani yapılmıyor falan diyen arkadaşlar var. Ya arkadaşlar yapılıyor, böyle şeyler var. Çıkmayalım diyorlar, haftaya çıkarız. Ya da 2 ay sonra çıkarız. Daha bir dünya yarış var mıydı? 9. son koşu handikap 14 handikap 1. Uzun mesafeli bu handikap yarışta kilo veren safkanlardan çok at bulamadım arkadaşlar. Biraz Elbrus çıktı, 11 nolu safkan İzmir'den geliyor. Dezavantajı o. Çok sürprizi öneririm. Biraz 7 çıktı, rakip önereceğim direkt teke. 7 de Ganyan'da gelecek, dikkat edin. Tek kullanmıyorsanız. 8 biraz çıktı. Önerdim o atı da sürprize. 6 11 gibi çıktı. Ancak bu yarışta mesafe, derece, kilo hesaplaması yaptığımda 2.10 52 kilo ile 2.10 koşan bir safkan 58,5 kilo ile 2.12 koşar, 2.13 koşar. Yani 2 saniye 3 saniye üstüne koysam da bu grubu çok kolay geçmesi gerekiyor. En yakın rakibi 2.14 koşuyor. Yukarıdakilerin kilo almasıyla bu at başına bir iş gelmez, kayba koşmaz. Bakın AGF'de çıkar ise tek olur, kazanması gerekir. Nokta. Son ayak zaten tek öneririm genellikle. Böyle çıkan atlar da ben de tek olur, tek öneririm. Yani yarışta 2.12'nin üstünde 2.13'lerde bitecek ki mesela 2.13'lerde bitecek yarış. Biraz daha iyi koşan bir at olacak. 7 gibi, 8 gibi dereceyi ilerleten bir safkan olacak. Bunun önüne öyle geçerler. Ya da 4 art niyetli koşacak. Önüne bir at alacak. Derece 2.14'lerde bitecek. Bu 2000 metrede. Yani yarış bittikten sonra tekrar kontrol ederiz tabii de. Durum bu. Normali 4'ün başına bir iş gelmez ise tek olması, kazanması gerekir. 7. Çok at yazan arkadaşlara ihmal etmeyin. Ganyanlı gelir. 8 plase, 6-11 yeriniz var ise 4'ün çok eksik koşması halinde sürpriz yapabilecek atlar. Yukarıdan kilo alan atlardan tercih sebebi yapmanızı öneririm. Ankara'da bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.